Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta bu gördüğünüz pembiş, tatlış ve havalı pelerini nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Bildiğiniz gibi Minecraft'ta sadece her oyuncuya verilen şu pelerini takabiliyorsunuz mobilde. Hiçbir, yani eğer bir program falan kullanırsanız sadece bu pelerin oluyor. Bugün size nasıl bu pembiş pelerini alabileceğinizi göstereceğim bedavaya. Şimdi Minecraft, bu arada bu videoyu ilk çıktığı gibi izleyin. Hemen pelerini alın arkadaşlar. Bence. Çünkü bu pelerin sınırlı. Evet. Şimdi arkadaşlar Minecraft'a giriyorsunuz. Solda mob oylaması var. Minecraft arada eventler yapabiliyor bildiğiniz gibi. Bugün de Minecraft'ın mob oylaması başladı. Bildiğiniz gibi 1.20.1 güncellemesi için 3 tane mob sundular ve bu moblara oy verebileceğiniz bir sunucu var. Bu sunucuya da Minecraft'ın ana menüsünden bu şekilde girebiliyorsunuz. Bu sunucuda oy verebiliyorsunuz. Ama biz bu sunucuya ben oy verdim istediğim moba. Neyse işte bu sunucuya girin arkadaşlar. Bu sunucu bir iki güne kapanıyor. Hemen girin. Burada başlıyorsunuz ya arkadaşlar sunucuya. Sunucuya girdiğinizde burada başlıyorsunuz. Arkadaşlar bu sunucuya girdiğiniz anda veriyor size pelerini. Şurada mı ne? Buraya gelince veriyor pelerini diye hatırlıyorum. Pelerini bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi de bu şekilde bu pembe pelerini alabilirsiniz. Yani pembe rengi çoğu erkeğin pek sevmediği bir renk. Ama en azından şey olarak bakabilirsiniz. Her oyuncuda olan şu arkadaşın taktığı pelerin değil yani. Yani bunu nasıl aldın lan sen? Bunu nasıl aldın lan? Merak ettim. Neyse işte en azından her oyuncuya bedavadan verilen bu herkeste olan bu saçma pelerinden değil. Çünkü bence bu pelerin pembe olsa bile bunun kadar kötü değil yani. Nefret ediyorum <laughs> ondan. Sadece mobilde başka pelerin olmadığı için takıyordum ben onu. Şimdi arkadaşlar Kamera açısını değiştirip nasıl gözüktüğünü göstereceğim pelerinin. Arkadaşlar, pelerin karakterimde bu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi bence o pelerin kadar kötü değil yani. Bence o her oyuncuya verilen pelerin kadar kötü değil. Bu şekilde bedavaya pelerin sahibi olabilirsiniz ve bence çok şık. Pembe olsa bile yani o pelerin kadar kötü değil. Ben bunu kullanacağım. Bir de son olarak size son bir şey demek istiyorum. Yengece oy verin. Şaka yapıyorum tabii. İstediğiniz oy verebilirsiniz. Ama benim tercihim her zaman yengeç tabii ki. Ben yengece zaten oy verdim. İsterseniz oyunuzu değiştirebilirsiniz. Bir de şu creeper balonlarını vurabiliyorsunuz eğer yay satın alırsanız. Bunlar da bilet kazandırıyor. Biletle de böyle benim gibi yay veya istediğiniz bir eşya satın alabiliyorsunuz. Baya güzel bir tatlı bir sunucu yapmışım hocam. Bu sunucuda da bu üç canlıya, yani yengeçe, penguene ve aynı zamanda armadillo'ya oy verebilirsiniz. Ben yengeci istiyorum abi. Bana göre yengeç en iyisi aralarında. Ben yengeci verdim oyu. Siz isterseniz penguene falan da verebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz yani. Tabii ki. O zaman arkadaşlar görüşürüz diyeyim ben yavaştan.
Görüşürüz.
<laughs> Aras. Görüşürüz.